Selam dostlarım, Star Tarot'a yani kanalıma hoş geldiniz. Tuğba ben, umarım iyisinizdir, her şey yolundadır, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız şükürler olsun gayet iyiyim, keyfim yerinde. Rabbim bugünlerimizi aratmasın inşallah. Ee, arkadaşlarım yorumlarınızı okuyorum, çok mutlu oluyorum. Uyumlandığımızı bilmek beni çok mutlu ediyor. İnşallah bu tekamül yolculuğunda e, ailemiz daha da büyür de ben de çok rahatlıkla canlı yayın yaparım ve sorularınızı canlı canlı cevaplamış olurum. Hep söylüyorum arkadaşlarım, bu video karşınıza çıktıysa muhakkak ilahi sistem sizi buraya yönlendiriyordur. Duymanız gereken, bilmeniz gereken sorularınızın cevaplarını bu videoda alacağınız görünüyordur arkadaşlarım. O yüzden lütfen alma verme dengemizi tamamlamak adına, bir nebze de olsa hikayelerimizin birbirine değmesi adına arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen izlemeyi unutmayalım. Aynı zamanda özel danışmanlık veriyorum. Açıklamalar kısmında da belirtiyorum arkadaşlar. Star Tarot alt tire Instagram adresinden ki söylüyorum. Lütfen Instagram adresimi de takip edebilirsiniz. Orada da günlük açılımlar yapıyorum. Star Tarot alt tire Instagram adresinden veya vermiş olduğum numaradan on iki yirmi üç saatleri arasında WhatsApp'tan ulaşıp özel bakım yaptırıp danışmanlık alabilirsiniz. Daha net, daha sağlıklı cevaplar almanız adına diyorum. Şimdi arkadaşlarım bugünkü açılımım, lütfen ben kartlarımı karıştırırken siz de niyet aldığınız insanın adını soyadını yazın. Yani ilişki duru ay yazın <laughs> diyorum, söyleyin. İlişki durumu hiç önemli değil arkadaşlarım. E, aklınızdaki olabilir, kalbinizdeki, hayatınızdaki eşiniz, mevcut ilişkiniz hiç fark etmiyor. Lütfen arkadaşlarım siz de üç defa adını söyleyin. Öncelikle e, beni kim izliyorsa diyorum, abone olan ve beğeni yapan arkadaşlarımı öncelikle dahil ederek niyet aldığınız insanla bu on beş gün içerisinde sizi neler bekliyor diye bir açılım yapacağım arkadaşlarım. Şöyle güzelce ne kartlarımı karıştırıyorum ki enerjimiz yenilensin, tazelensin. Şöyle hemen enerjinizi bana yollayın lütfen arkadaşlarım ki kartlarıma net bir şekilde gelsin. Bu on beş gün içerisinde niyet aldığınız insanla aranızda nasıl bir enerji olacak? Özellikle niyet aldığınız insanın enerjisini ağırlıkta istiyorum. Beni izleyen bay ve bayan arkadaşlarım. <clears throat> Ama enerjisi çok yoğun bu arada. Onu söyleyeyim. En sonunda melek destemden zaten ee, bakalım sizinle ilgili mesaj isteyeceğim arkadaşlarım. Bu on beş gün içerisinde sizi neler bekliyor? Çok şükür bakın bir uyanış, pozitiflik durumu. Ama şu hemen şuradan ben bir kule kartımız niye geldi? Onun üzerine de bir kart çekelim.
Şimdi arkadaşlarım, niyet aldığınız insan Aslan, Yay, Koç, İkizler, Kova, Terazi burcu olma olasılığı çok yüksek. <clears throat> Şimdi arkadaşlarım şöyle bir durum var. Niyet aldığınız insanla on beş gün içerisinde özellikle adında K, I, I, C, K harfi varsa arkadaşlarım, A harfi varsa, M, N, U, Ü, S, Ş harfi, E harfleri varsa arkadaşlarım <clears throat> adında soyadında sizde de olabilir biliyorsunuz. Net kararlar ve sağlıklı kararlar alacağı görünüyor. Niyet aldığınız insanın sizinle ilgili, özellikle sizinle ilgili birçok konuda artık kararlı olduğu bir süreçte, çünkü burada derin bir uyanışa geçmiş, kararlı olduğu bir süreçte artık size yönelik, size dönük kararlarında çok net. Yani üçüncü kişi, herhangi bir faktör böyle bir durumlara tamamen arkasını dönüp size net geleceği, özellikle sizinle ilgili zamanı bıraktığım birçok konuyla ilgili artık net bir şekilde arkadaşlarım sizinle ilgili kararlı olup size geleceği görünüyor. Yani hayatınızda olur ama sizi dinlemez, üçüncü kişileri dinler, işte fikir ayrılıklarınız olur. Bunlarla ilgili net kararlar almaya başlayacağı görülüyor. Aynı zamanda bir kutlama yapacağınız görülüyor arkadaşlarım. Kutlamanın yanı sıra e, özellikle böyle aranızı bozan, aranızda problem çıkaran üçüncü kişi enerjisi de varsa, işte akraba olur, birinci dereceden olur. E, böyle bir durumda varsa arkadaşlarım, aynı zamanda dediğim gibi bu durumla ilgili bir bitiş görünüyor. Özellikle e, boşanmak isteyen arkadaşlarım varsa beni de e, izleyenler arasında bu durumun da bitince, e, biteceği görünüyor arkadaşlarım. Gayet güzel, pozitif, özellikle niyet aldığınız insanın sizi daha çok düşündüğü, iletişime geçtiği bir süreçte ve sizi daha böyle stokladığı, takip ettiği, sizinle beraber olma isteğini çok yoğunlukta göreceğiniz görülüyor. Çünkü tamamen size yönelmiş, hedeflerinin arasında tamamen ilk sırada siz varsınız. Burada derin bir uyanışa geçmiş, net adımlar, net kararlar, ama bu net adımlar ve net kararlar tamamen pozitif, tamamen olumlu bir şekilde size döneceği görülüyor. Özellikle yirmi birli zamanlara lütfen dikkat edelim arkadaşlarım. Bu ayın yirmi birine de dikkat edebilirsiniz. Aranızdaki telepatik bağ çok kuvvetlenecek, güçlenecek ve birbirinize karşı enerji boyutunda çok yoğunlukla enerji yollayacağınız görünüyor ve birbirinize güç vereceksiniz. Hani daha çok birbirinizi düşüneceksiniz, daha çok bir arada olma isteğiniz olacak. Hani kopmak istemediğiniz bir süreçte olacağınız görülüyor. Çünkü birbirinize karşı özlem duygunuz iletişimdir. E, iletişimi, hani iletişiminiz yoktur, bir araya gelemiyorsunuzdur. Sizinle beraber bir iletişim kurmak ister. E, aynı zamanda aynı ortamdasınızdır ama hiçbir şekilde e, size karşı böyle bir yakınlığı yoktur. Daha böyle bir yakın olmayı isteyeceği durum görünüyor arkadaşlarım. Özellikle iletişime çok açık olacağı bir süreçte.
Kafanızı karıştıran, e, niyet aldığınız insanın kafasını karıştıran durumlarla ilgili de arkadaşlarım şöyle bir durum görünüyor. Büyük bir yıkım ve bir hayal kırıklığı yaşayacağı görülüyor. Özellikle sizinle ilgili bu konuda hani bu e, yıkım yaşadığı konuyla ilgili arkadaşlarım kendine gelip bir uyanışa geçtikten sonra sizinle ilgili net ve e, kararlı bir şekilde e, hamleleri olacağı görülüyor. Ama dediğim gibi burada sizinle ilgili daha net olacak, daha net gelecek. Boşanmak isteyen arkadaşlarımın boşanacağı görülüyor arkadaşlarım. Niyet aldığınız insanın farklı insanların lafına gidip de size yaşattığı yıkımla ilgili derin bir uyanışa geçeceği ve sizinle ilgili çok net ve kararlı olacağı, aranızdaki telepatik bağının enerjinin çok yoğun olacağı görülüyor. Özellikle sizinle ilgili zaten e, yoğun bir şekilde arkadaşlarım uyanışa geçtiği görülüyor. Yani bir şifalanma sürecinde sistem tamamen e, uyanışa sürüklediği bir ruh halinde niyet aldığınız insan. Bakalım bu on beş gün içerisinde niyet aldığınız insanın e, sizinle ilgili enerjisi nasıl olacak arkadaşlarım? E, kararsız bir enerji de aslında. Hani burada dedim ya, belki aranızda kırgınlıklar oldu, ya aynı tepki, aynı muameleyi görürsem veya benim yaptıklarımın aynısını bana yaparsa diye kararsız olduğu bir enerjide biraz bir uzaklaşma durumu görünüyor. Yani bunları düşünüp kendini geri çekme durumu olabilir fakat sizler zaten e, ruhsal anlamda bir aradasınız. Aynı topluluktasınız. Kopmak isteseniz de kopamıyorsunuz. Yani böyle bir durumun söz konusu değil. Özellikle arkadaşlarım ruh eşi bağlantısı var aranızda. İkiz alev, dual ruh. Bakın burada e, yeni bir başlangıç, tekrardan bazı şeyler konuşulup e, düzene sokulması için yeni bir başlangıç, yeni bir birliktelik. Hani hiçbir şey yaşanmamış gibi tekrardan güzelliklerin geleceğini müjdesini de verdi. Fakat sizler için böyle içinizde bir kaygı, bir uzaklaşma, ya yine aynılarını yaşarsam, aynı durumlarla boğuşursam, ya yine farklı insanların lafına giderse diye siz biraz niyet aldığınız insana böyle bir e, stratejik oyunlarla yanaşabilirsiniz. Ama neticede arkadaşlarım tekrardan bir araya, araya geleceğiniz, tekrardan güzellikler kazanacağınız bir on beş gün verdi. Gayet de güzel geldi. Uyanışa geçmesi çok güzel. Hani bunu hep söylüyorum zaten, kolektif adına niyet aldığımız insanlar derin bir uyanışta diye. İnşallah daim olsun arkadaşlarım. Gönlünüzdeki sıkıntılar neyse Rabbim tez vakitte selamete çıkarsın. Niyet aldığınız insanla şu on beş gün içerisinde melek destemin size mesajı ne arkadaşı, arkadaşlarım konuşamadım. Şöyle şunu da alalım. Şimdi arkadaşlarım belli ki niyet aldığınız insanla ilgili sıkıntılar yaşadınız, e, hak etmediğiniz muameleleri gördünüz, kaygı, endişe vesaire bu tarz şeyler çok yaşıyorsunuz ama Melek destem der ki niyet aldığın insanla aranda zaten muhteşem bir çekim var. Yani birbirinizi çok yoğunlukla çekiyorsunuz, hissediyorsunuz. Enerji akımınız çok yoğun ve çok yüksek. Ama şöyle bir durum var. Lütfen e, sahil yakınsa bir sahile çıkın, deniz havası alın, temiz hava alın. Zaten artık havalar da ısınmaya başladı. İmkanınız varsa şöyle bir güzel, hani üç dört günlüğüne bile olur arkadaşlarım. Bir deniz havası alın, bir denize girin çıkın, böyle bir havanız değişsin. Veya böyle bir durumunuz da yoksa lütfen böyle sık sık temiz hava almaya çalışın. Camınızı açın, işte e, derin nefes alın vesaire, bunun gibi şeyler. Ve diyor ki iç sesini dinle. Falanca filancaya uyma, onları dinleme. Hani senin aklın yok mu? Yaşayan sensin, bilen sensin. O yüzden kendi yaşadıklarını, e, bildiklerinle hareket et diyen bir mesaj var. Hani şöyle bir şey. Defterinize bir defter yapıp kendinize artı eksi olarak bir başlık atıp evet bu bu konuda artı, bu bu konuda eksi, bu konuda eksi, bu konuda artı, evet bu konuda da artı diye böyle arkadaşlarım değerlendirme yapabilirsiniz. Ona göre de karar verebilirsiniz. Eğer kafanız karışıyorsa hani bu da e, dipnot gibi bir şey olsun size. Ve meleklerim der ki artık bırak endişeyi, kaygıyı, ya yine aynılarını yaşarsam diye evhamlanmayı bırak ve bize teslim ol. Biz zaten seni destekliyoruz. Eğer bize teslim olursan zaten su akar yolunu bulur. Yani şöyle düşünün arkadaşlarım, koca bir deryadasınız ve o deryanın içinde böyle sürekli çırpınmaya çalışırsınız. Maalesef en sonunda batar gidersiniz. Ama kendinizi bırakıp denizin üstüne çıktığınızda bir şekilde deniz sizi bir yere zaten götürür. Onun gibi arkadaşlarım, bırakın ve teslim olun. Çünkü melek destem der ki ben zaten seni destekliyorum. Hani ben zaten seninle beraberim, seni destekliyorum der melek destem. O yüzden yani hiç şey pişmanlık yaşamayın arkadaşlarım. Ee, ama gayet güzel geldi, olumlu geldi. O yüzden şöyle e, size vereceğim kodlamam arkadaşlarım. Bence e, çok sıkıntılar yaşadığınızı ve bu problemlerden ötürü arkadaşlarım ne yapacağınızı bilemediğiniz için mucizeleri hayatıma çekiyorum. on bir defa söylüyorsunuz. yedi yedi yedi. Evet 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 diyorsunuz. Ara veriyorsunuz. Tekrar söylüyorsunuz arkadaşlarım, biliyorsunuz. Ama hep söylüyorum. Öncelikleri Yaradan'dan istiyoruz. Rabbime inanıyoruz. Önce onun dualarımızı kabul edip geri çevirmeyeceğinin idrakında olup o şekilde dualarımızı edip teslim oluyoruz ve sonra mucizelerle karşılaşıyoruz İnşallah diyorum. Umarım açılımı beğenmişsinizdir arkadaşlarım. Umarım e, beni izleyen, beni dinleyen, abone olan, beğeni yapan, izleyen arkadaşlarıma da bir nebze olsa hikayesine dokunmuş olur. E, uyumlanırız umarım bu güzel açılımla ama gayet de güzel verdi. Şükürler olsun. Lütfen arkadaşlarım, hep söylüyorum, alma verme dengemizi tamamlamak adına Çok rica ediyorum lütfen. Abone olmayı ve lütfen arkadaşlarım izlemeyi unutmayın. Hani ben de burada bir şekilde emek sarf ediyorum. Bir nebze de olsun böyle içinizi ferahlatmak adına. Lütfen arkadaşlar o yüzden abone olmayı, bildirimleri açmayı, izlemeyi unutmayalım. Aynı zamanda açıklamalar kısmında belirttiğim gibi Star Tarot alt tire Instagram adresinden veya vermiş olduğum numaradan on iki yirmi üç saatleri arasında WhatsApp yoluyla ulaşıp e, özel bakım yaptırıp danışmanlık alabilirsiniz. Daha net ve daha sağlıklı cevaplar almanız adı adına diyorum. Almanız adına. <laughs> Yine bu kısmı söyleyemedim. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Hep benimle olun. Daima benimle olun. Güzel enerjiler, güzel kapılar sizinle olsun inşallah. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.